Merhaba arkadaşlar. Köyümüze hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi sorarsan bugün hava güzel. Köye geldik. Biraz bahçe işleri var. Ondan sonra biraz cevizlerimizi topladık. Dökülmüşler. Şimdi de şurada bir elmamız var. Göstereyim size. Ay. Yeşil elma. Bunda tam zamanı geldi. Şimdi bunu toplayacağız. Baksana elmalar. Ay, çok güzel. Doğal, kendi halinde. İlaçsız. Elmalarımızı toplamaya başlayalım.
Hurmaların da olmuş.
Hurmalar sarardı mı? Onlar da şekerim. Elmalar toplayalım şimdi. Poşet nerede? Şurada, şöyle. Elmalarımızı toplamaya devam edelim Yılmaz. Sen şöyle. Bunlar güzel. Aa. Neyse. Dur ben daha tutayım da sen topla. Dur şöyle tutayım ben. Fındık dalına bulaştı herhalde. Elmanın dalı.
Topla da satmaz.
Hı? Rüzgar dökecek ama toplama zamanı. Baksana şu güzelliklere. Maşallah çok da güzel oldular bu sene.
Bu elma dayanır yani böyle hemen.
Evet. Bakar mısın güzellikler? Çok güzel. Elmalarımız topluyoruz.
Bir kere bir kere söylüyorum. 10 kere demiyorum.
Şöyle. Elmalar toplanmıştır şimdilik. Bugünkü hasatlarımız arkadaşlar. Maydanozumuz, rokamız, yeşil soğanımız. Köyün bereketleri, mahsulleri. Şimdi ateşimizi de yaktık. Ateşten biraz görüntü vereyim size. İçiniz ısınsın bu soğuklarda. Şöyle.
Güz geldi. Çiçekler açıyor arada. Bahçeden de biraz görüntü vereyim size. Ispanaklarımız bitmiş. Şöyle. Bunlar rokalarımız. Rokalarımız güzel büyüdü bu sene. Bunlar marul fidanlarımız. Şöyle. Ektik, daha bitecekler. Bezelyeler. Maydanozlarımız, soğanlarımız. Böyle köyün bereketleri. Şöyle de bir çekim yapayım size. Şuradan görüntü. Hava güzel olunca köyler seviliyor. Arkadaşlar. Şöyle. Bahçelerden <clears throat> görüntüler. Muşmulalarımız da oldu. Onlardan da biraz
Oradan düşeceksin yani.
Görüntü alalım şöyle.
Değil mi?
Baksana havanın güzelliği ne? Dur bakalım. Şurada <clears throat> hurmalarımızı çekelim şimdi biraz. Ay maşallah maşallah. Hurmalarımız da sararıyor arkadaşlar. Şöyle. Bu Trabzon hurması. Bilmeyenler için söylüyorum. Ay bayağı da oldular. Sararıyorlar. Biraz daha sararınca toplayacağız bunları inşallah. Ay. Hurmalarımız. Şöyle çekeyim size arkadaşlar. Çok güzeller. Semaverimiz kaynıyor. Şimdi çayımızı içeceğiz. Odunları atalım. Böyle.
Bakalım sobamız ne alemde. Oo, sobamızda ateş bitmiş. Patateslerimiz sobada pişiyor. Buraya biraz odun atmamız lazım. Fevzi Paşa. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne?
Bakayım sen ne yapıyorsun? Şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi çayımızı içeceğiz. Çayımız demleniyor. Burada ateşin altını yakalım güzelce. Oh, çay demlenmiş. Patateslerimiz pişti.
Bizim hep inşaatlarda olmuş. O yüzden Allah iki yakasını hiçbir yere getirmiyor.
Ay. Baksana, un gibi oldular.
Sonra geçen sordum sadece kaç lira? Onu sorarım Mustafa'ya.
Video çekiyor.
Akşam ateşini yaktık arkadaşlar. Akşam oluyor. Şimdi ateş faslı şimdi. Soğukta ateş güzel yanıyor. Şöyle biraz size görüntü vereyim ateşten. <clears throat> Bugünkü günümüzü de böyle ateşle kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler. Görüşmek üzere. Hurma alalım biraz. Biraz şöyle hurmalarımız. Sararmışlardan toplayalım. Hurmalarımızdan görüntüler.
Bugünkü videomuz bu kadar olsun, köy videosu. Arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi günler. Beğenilerinizi bekliyoruz. Like atın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hurmalarımız da güzel görünüyor arkada.